Hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars'ta sizlerle birlikte karakterlerimi inceleyeceğiz. El Primo var. Ender karakter. Poco var. O da ender karakter. İlk savaşçım Jessie var. 57 kupa. Nita var. 203 kupa. 203 kupa. Aksesuarım açık ama çıkmadı. Yıldız gücüm kapalı. 97 kupa. Koldum var. Bulum var. Kupa yolu ödülü. 88 kupa. Jess var. O da kupa yolu ödülü. 49 kupa. 22 kupa. Bu en son aldığım karakterlerden birisi olduğu için. 22 kupa. Birazcık bu video çok kısa sürecek. Sadece karakterlerime bakacağız. Karım var. Süper Ender. 0 kupa. Bu da yeni çıkanlardan. Rico var. Süper Ender. Rosa var. Ender. Bir de Golet'im var. Kromatik. Destansızdan var. Griffin var. Destansı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.